Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hep yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkçe'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Tirikol'dan yepyeni fotoğraflar geldi. İbrahim Tirikol'un fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüler YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar İbrahim Tirikol hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.